Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Umarım bütün alıştırmalarımızı yapıyoruzdur. Unutmayın, bunlar sadece sizin için. Ve bu işi iyi yapabilmek adına bütün detayları öğrenmemiz gerek. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü dediğim gibi o ince ayrıntıları bütün video boyunca öğreniyor olacağız. Aynı zamanda sizler için birkaç da bonus hazırladım. Bunlardan da videonun sonunda, yani bunlara nasıl ulaşabileceğinizden de videonun sonunda bahsediyor olacağım. Şimdi fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet, ikinci dersteki ikinci bonus videomuza geldik. Tedarikçi mesajı. Bu videoda aslında mesajı size taslak olarak hazırladım ben. Yani bunu indirebilirsiniz sonrasında. Amacım şu: daha resmi, daha profesyonel bir başlangıç yapmanız tedarikçilerinizle konuşurken. Yani sizin bu konuda ciddi olduğunuzu, onlarla gerçekten çalışmak istediğinizi anlayacaklar böyle bir mesaj atarsanız. Hepsi profesyonel bir şekilde geri dönüş yapmayabilir ama WhatsApp, Skype ya da WeChat, bu WeChat aplikasyonu aslında WhatsApp gibi bir aplikasyon. Çünkü Çin'de maalesef ki WhatsApp kapalı. O yüzden WeChat kullanıyorlar. Bazıları işte IP adreslerini değiştirip yine WhatsApp kullanabiliyor ama olmadı WeChat kullanabilirsiniz. Çok yani kullanışlı bir aplikasyon, işte benziyor. Konuşabiliyorsunuz telefon üzerinden yani. Bu şekilde bir bağlantı kurmaya çalışacaksınız bu mesajı atarak. Aynı zamanda bu güvenilir tedarikçi bul konusunda son özelliklerden bir tanesiydi. Yani eğer bunu sağlayabilirseniz sonraki basamaklarda, sonraki adımlarda müşteri sizden bir şey aldığı zaman, herhangi bir sorun olduğunda ya da bir şekilde bağlantı kurmanız gerektiğinde hızınızı arttıracaktır. Ve aynı zamanda sizin dediğim gibi ciddi olduğunuzu gösterecektir. O yüzden tedarikçi mesajını indirin. Orada sarıyla işte belirttiğim yerleri değiştirebilirsiniz kendi işte bilgilerinizle. O şekilde yollayın. Umarım birçok tedarikçiden olumlu yanıt alacaksınız zaten. Ve bu videoyla aslında ikinci dersi de tamamıyla bitirdik. Artık üçüncü derse geçiyoruz. Çok iyi ilerliyoruz, bunu söylemem gerekiyor. Çok iyi gidiyorsunuz. Bu üçüncü derste de nasıl online olabileceğinizi, yani internet üzerindeki işte e-dükkanımızı, sosyal medya alanlarımızı açmayla alakalı konuşacağımız ders tam olarak da bu. O yüzden şimdi durmuyoruz, devam ediyoruz. Haydi bir sonraki videoda görüşürüz.